Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve natubu ileyh. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuhu la nebiyye ba'de. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u innallaha ma'allazine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kunu ma'as sadikin. Sadakallahul azim. Ve gâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. En-necatü fis-sıdk. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu hamdü senalar olsun ki Hac ayları olarak bilinen muhterem, hürmete layık ayların bidayetine gelmiş bulunuyoruz. Zilkade, Zilhicce ve Muharrem ayıyla Hicri senemizi de sonlandıracağız. Ve inşallah Muharrem ayıyla beraber geçen sene başlamış olduğumuz hicreti bu senenin sonunda yeniden başlatarak bir şekilde hak ve hakikate yönelmeye hep birlikte gayret edeceğiz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu manada bu Muharrem, muhterem aylarımızı ümmeti Muhammed hakkında hayırlara vesile kılsın. Malum olduğu üzere kardeşlerim, bu anda 15 Temmuz'un ikinci seneyi devriyesindeyiz. Yani şu anda geriye dönüp baktığımızda ve şu anda bulunduğumuz yerden olayları tefekkür ettiğimizde yani milat olacak bir tarih. Yani bu ümmetin insanlığın belki kurtuluşunda bir köşe taşı, bir dönemeç. Yani insanlığın tek kurtuluş ümidi olan ve bütün İslam'ın ve insanlığın beklediği bir umutun yeşermesi arefesinde bunu sonlandırmak için yapılan büyük bir tahaccüm ve belki de kendilerince önlerindeki kaldırmaları gereken en büyük engelin bertaraf edilmesi gerektiği bir gün. Fakat Rabbim Celle Celaluhu böyle bir şeye müsaade etmedi ve etmeyecektir inşallah. Ve bundan sonraki süreçte de her ne kadar saldırılar, tahaccümler devam etse de bu Necip Türk milleti bu saldırıları bertaraf edecek, vatanına, milletine, dinine, diyanetine sahip çıkacaktır. Tabii ki bizim de Uşak Tarikatı olarak 15 Temmuz'da 3 tane şehidimiz var Ankara'da ki olan olaylarda ve epey yaralımız var. Elhamdülillah bizler bu ocaklarda vatanını, milletini seven ve vatanı, milleti için fedai can eden nesilleri yetiştirmeye gayret ediyoruz ki inşallah bundan sonra da öyle olacaktır. Ve gençliğimizi milli ve manevi duygularla hubbul vatan minel iman fehvasınca vatanını, milletini seven gençleri yetiştirerek yolumuza devam edeceğiz. İşte bu manada geçen hafta itibarıyla milat denilecek ayrı bir dönemeci de millet olarak döndük. Cumhurbaşkanlığı sistemi, başkanlık sistemi ile beraber yeni bir diriliş ve yeni bir kuruluş ile inşallah efendim Asr-ı Saadet'in neşve muhabbetini, kokusunu bizlere taşıyacak bir efendim istikamette yeni bir oluşumla idarecilerimiz yollarına devam ediyorlar ki acizane fakirin bu manada görüşü, bu iş İstanbul'da payitahtın yeniden efendim gündeme gelmesi ve bütün dünyanın efendim bu merkezden yönetileceği günlerin görülmesi de mukadder olacaktır inşallah. Hülasa bu manada Kanal İstanbul'da hazırlanıyor. Biz Malezya'ya gittiğimizde efendim Kuala Lumpur onların başkenti. Fakat şehir sıkışmış, sıkılmış, bir açılım yok. Bunlar bir 40-50 kilometre ötede bir yerde efendim bir Putrajaya diye bir şehir inşa ettiler ve bütün yönetim merkezini ve mekanizmaları oraya taşıyarak bir şekilde efendim tarihi dokuyu efendim rahatlatarak böyle bir yönetim sistemi oluşmuştu ki yani neden olmasın inşallah efendim İstanbul'un nihai fethinde efendim böyle bir hüviyetle inşallah bu Kanal İstanbul'la ayrılacak o bölümde bütün yönetim kademeleri, birimleri düzenli yapılaşmasıyla beraber efendim bütün dünyayı efendim bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin övdüğü bu beldeden efendim yeniden idare etmek ve büyük fütuhatlara efendim Osmanlı torunları olarak girişebilmek belki de mümkün ve mukadder olacaktır. Ömrü olanlar da inşallah bu güzel günleri görecektir inşallah. Hülasa kardeşlerim, bizler de malum olduğu üzere geçen sene itibariyle Malezya, Endonezya yolculuklarımız oldu. Bu an itibariyle Meclis-i Meşayih Reisi efendim misafirimizdir Endonezya'dan gelen kardeşlerimiz. Dolayısıyla Divan Ulema Asya'nın efendim bir şekilde içtimalarına bizi davet etmişlerdi ki biz o toplantımızda Asya'nın nihayeti Pasifik'tir, sizin bulunduğunuz ortamdır. Bidayeti de efendim bir şekilde efendim İstanbul'dur dedik. İnşallah bu birlikteliği gelin, görün. Birlikte yeniden bir kurumla, kuruluşla Dünya İslam Sufi Birliği'ni inşallah temellerini birlikte atalım dedik. Kardeşlerimiz bu an itibarıyla geldiler. Dün gece ve evvelki günler onları ağırlıyoruz. İnşallah efendim buradan İç Anadolu'daki hizmetlerimizle tanıştırmak üzere bu gece Çorum, Amasya, efendim Merzifon, Kırıkkale ve Ankara'daki nihayetinde 15 Temmuz'da Ankara'da şehitlerimizin anısına yapacağımız içtima toplantı ve İbrahim Pek Efendi Hacı Bayram Veliullah Hazretlerinin şahsında bütün Anadolu evliyalarını anacağımız bir içtimayla hem 15 Temmuz'u idrak ederek şehitlerimizin ruhunu şad etmek kastıyla hem de Anadolu evliyaların ruhaniyetini efendim anmak, yad etmek kastıyla bir içtima yapılacak ve böylece Anadolu İslam'ının kalesi olan efendim bir olacak olan inşallah Hacı Bayram Veli Külliyesi'nde yapacağımız bu içtimayla efendim bu Dünya Sufi Birliği'nin inşallah temellerini hep birlikte atacağız. Böylece inşallah bina bittiğinde bütün dünya meşayihini, tasavvuf uleması oraya toplayarak oralarda İstanbul'da, Ankara'da ve efendim diğer ortamlarda inşallah bu dostluğun, kardeşliğin pekişmesini sağlamaya gayret edeceğiz inşallah. Dolayısıyla kardeşlerim bu okumuş olduğumuz ayet-i cellede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ey iman edenler, Allah'tan gerektiği üzere korkun ve sadıklarla beraber olun bizlere buyurmuştur. Hadis-i şerifte de efendim necat ve kurtuluşun sıdk ve sadakatte olduğunu Cenab-ı Hakk'ın Habibi bizlere ferman buyurmuştur. Dolayısıyla kardeşlerim işte bizler bu tasavvuf ulemasının, meşayihin efendim bir araya gelmesiyle, bir şekilde kaynaşmasıyla sadıklarla, sıddıklarla beraber olmanın altyapısını hazırlayacağız. Ve böylece efendim bizi dışarıdan yönlendirmeye çalışan neydi belirsiz Vahabi Selefi akımlar, sonradan çıkmış İngiliz Yahudi Nasrani çetelerinin yönlendirmesiyle İslam'ı yolundan ve mecrasından çıkarmaya çalışan akımlara karşı böyle birlikteliklerle efendim bir şekilde karşı duracağız ve sıdk ve sadakat ortamının temini olan ve menbaı olan tasavvufu yeniden memleketimizde ihya edeceğiz. Anadolu İslam'ını bir şekilde düsturlarını, desturlarını ortaya çıkararak ihya edeceğiz. Bununla beraber burada yaptığımız bu bereketi bütün dünya insanlığına taşımak için de çalışmalarımızı, gayretlerimizi sürdüreceğiz. Ve bu manada efendim Rabbimizden bizlere necat ve kurtuluş efendim vermesini ve sıdk ve sadakatle efendim yoluna bizi devam ettirmesini, hizmetinde sabit kadem kılmasını temenni ediyoruz. Dolayısıyla çalışmalarımız bu minvalde devam etmektedir. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun yardım ve nusretini temenni ediyoruz. Gayret bizden, nusret Rabbimizdendir. Selamun Aleyküm ve netebal huda.
Elhamdülillah, elhamden kamilin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el fatih lima ulik vel hatimi lima sabak nasırıl hakka bil hak vel hadi ila sıratıkal müstakim ve ala alihi hakka kadrihi ve miktarihil azim. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ilahen adilen cebbaren meliken kadiren gahharan lizzunubu gaffaran ve lil uyubu settara. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhul Mustafa ve rasuluhul muştaba ve eminuhul mukteda şemsud duha bedrud duca nurul vera sahibul kâbe gavseyne vedna Resulus sakaleyn ve nebiyyül harameyn ve imamul kıbleteyn ve ceddus sıbteyn ve şefi'u men fiddâreyn Rasulen Mekkiyen medeniyen haşimiyen kureyşiyen abdahiyen karubiyen ruhiyen ruhaniyen tagiyen nebiyen kevkeben durriyen şemsen kameren muden nuren nuraniyen beşiren neziren siracen muniren sallallahu teala aleyhi ve sellem sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve hulefâihi râşidîn el mürşidîn el mehdîne min ba'dih hususan emir el müminin Ebu Bekr ve Ömer ve Osman ve Ali ve ala bagiyyeti sahabeti ve tabi'in rıdvanullahu teala aleyhim ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.